Sevgili Boğa ve yükselen burcu Boğa, ay burcu Boğa olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Boğa burcu. Umarım çok iyisindir. Bakalım iki bin yirmi beş Şubat ayında seni neler bekliyor? Son kez kartlarımızı karıştıralım. iki bin yirmi beş Şubat ayında sevgili Boğa burcu arkadaşımı bekleyen etkiler nelerdir? Gelecek olan güzellikler nelerdir? Dikkat etmesi gereken şeyler nelerdir diyorum. Hemen şimdi asa üçlüsüyle başlıyoruz. Burada şimdi, e, bazı hedeflerin ve hayallerin söz konusu sevgili Boğa burcu. Bir saniye arkadaşlar. Gelecek planların ve hayallerin söz konusu fakat asa dokuzu sevgili Boğa burcu bazı korkuların ve kaygıların var. Şimdi kartları açtıkça devam edeceğiz. Önce uyarı mesajlarımızı yapacağız. Sonra gelecek olan dikkat etmen gereken konulara bakacağız ve sonrasında gelecek olan güzelliklere bakacağız. Şimdi bakalım, öncelikle para konularında çok şanslısın. Bak, para konularında çok çok şanslısın. Şimdi bakalım neler olacak diyelim. Böyle bir değnek. Arkadaşlar şimdi bakın, tamam, hepsini açalım ve bu şekilde yorumlayalım. Değnek sekizlisi. Parayla ilgili çok sıkı bir mücadele var. Şimdi tılsım onlusu ve değnek yedilisi parayla ilgili özellikle yakın çevre, aile, akrabaların o, bu, şu her şey olabilir. Çalışanların olabilir sevgili Boğa burcu. Parayla ilgili çok sıkı verdiğim bir mücadele var. Aynı zamanda gelecek olan bir bereket de var. Hepsini açıyoruz. Bir de destek kartlarımızdan gelecek olan mesajlar da bizim için çok önemli. Bakın korkular arkadaşlar. Bir şeyler gün yüzüne çıkacak ve sen bir şeyleri bitiriyorsun. Sevgili Boğa burcu, peki bakalım nedir bu, yani bitecek olan şeyler nelerdir? Bunlara tek tek bakalım. Evet, burada yepyeni kaynaklar, yepyeni başlangıç. Yani uzun süredir verdiğim mücadelede artık böyle bir yeni bir başlangıç yapma. Yani uzun süredir üçlü vadelerdir, yedili vadelerdir, onlu vadelerdir. E, aynı şekilde dörtlü vadeler, dokuzlu vadelerdir. Düşündüğün, adım atamadığın, harekete geçemediğin konular ile ilgili Şubat ayında sen karar veriyorsun. Yeni bir başlangıç yapıyorsun ve harekete geçiyorsun. Hemen şöyle bir bakalım. Mahkeme kartı geldi. Sonrasında gelen kart ve bu çok güzel. Tamam, buraya bir adalet denge gelecek. Onu gördük. Ee, ihtiyacımız olursa zaten yine kart alacağız ve son istediğim kart zaten buydu. Bence gerek de kalmadı arkadaşlar. Burası e, kafidir bizim için. Ve dünya kartı geldi. Bir döngü bitecek senin için sevgili Boğa burcu. Bir döngü bitecek, yepyeni bir döngü, yepyeni bir süreç başlayacak. Dünya kartı, bir başarıya ulaşacaksın. Şimdi burada Ben senin bir şeyleri tuttuğunu görüyorum. Öncelikle uyarılara dikkat edelim. Önce uyarılardan başlayalım arkadaşlar, tamam mı? Şimdi sağlık ile ilgili birazcık korkabilirsin. Özellikle e, tedirginlik, korku, kaygı sırayla gidiyoruz. Tedirginlik, korku, kaygı özellikle ayın dokuzuna kadar, onundan sonra bir rahatlıyorsun. Ayın dokuzuna kadar, ayın üçü ve civarı bir şeyler seni bir korkutuyor. Bir şeyler seni birazcık korkutuyor. Bir tedirginlik içerisindesin. Yani bazılarınız bir tehdit altında olabilirsiniz. Bakın bireysel olarak herkese farklılık gösterecektir. Bazılarınız tehdit altında olabilirsiniz. Bazılarınızı çevresel faktörler, koşullar, iş ve kariyer hayatında önünü görememek, aile bireylerinde tılsım onlusu olduğu için söylüyorum. Aile bireylerinde yaşanılabilecek gelişmeler, bunların seni korku-, korkutması, bir tedirginlik var. Önünü görememekle ilgili ama bu. Yani etrafında gelişen olaylar değil. Diyorsun ki yani ben önümü göremiyorum. Bu da beni birazcık kaygılandırıyor dediğim bir durum var sevgili Boğa burcu. Şimdi burada bu panik atak, anksiyete, korkularınla yüzleşmek çok önemli olacak senin için. Sağlıkla ilgili bu var. Baş bölgesinde birazcık sıkıntı yaşayabilirsin sevgili Boğa burcu. Ee, baş bölgesiyle ilgili baş ağrıları, e, şimdi değnek dokuzlusu onu da anlatır. Baş ağrıları, sakatlanmalar, bunlarla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsin. İlk uyarım buydu. İkinci uyarım. Şimdi kule kartı aynı zamanda çatışmaları da gösterir arkadaşlar. Çatışmalar, kavgalar, güç mücadeleleri özellikle ayın dokuzuna kadar. Hatta on beş Ocak itibariyle bunu alabilirsin. on beş Ocak ve dokuz Şubat tarihine kadar. Tabii bireysel olarak alacağınız tarihler, etkiler farklılık gösterecektir. Bunun yine altını çiziyorum. Hepiniz de farklı çalışacaktır bu tarihler. Ayın üçüne kadar, dokuzuna kadar olan süreç, kavga, gürültü, bir yerini bir yerden kovulmak, birilerini bir yerden kovmak, hayatından çıkartmak, zıtlaşmalar, bunlara karşı dikkat et. Şimdi iki, dört, altı ve burada yani geceleri uyuyamamak var. Bakın tılsım dörtlüsü ve kılıç dokuzlusu. Geceleri uyuyamamak, para konularıyla ilgili, kariyer noktalarıyla ilgili, ailevi konularla ilgili sevgili Boğa burcu. Şimdi bu senin için yakın bir durum değil. Öncelikle ikinci uyarımı da yapıyorum. Kavgadan, gürültüden uzak durman lazım. Korku, kaygı çalıştırmak yerine, bakın burada çok önemli bir şey var, onu da söyleyeceğim. Korku, kaygı çalıştırmak yerine olayları çok iyi analiz ederek, yavaş yavaş ilerleyerek, sakin adımlarla mantıkların, mantığın ve duygularını dengeleyerek, çünkü burada bir toyluk da var ya, aptal kartı. Evet, bir acemi şansı gelecek. Okey, yani burası güzel ama mantıklı hareket etmek, kavgadan, gürültüden uzak durmak, korkuların seni tetikleyebilir, korkularından dolayı yanlış adım atabilirsin. Buna karşı da dikkat et. Bu ikinci uyarımdı. Bir diğer konu ise şu arkadaşlar, dedim ya bahsedeceğim. Şimdi burada bir şeyler açığa çıkacak ayın dokuzuna kadar.
Gizli kalan konular, senden gizlenenler, senin gizlediklerin varsa şimdi onları anlatacağım. Gizli kalan konular açığa çıkacak ve bu seni kızdırabilir. Ailede birileri senden bir şey gizliyordur, iş hayatında, iş çevrende birileri senden bir şey kaçırmıştır, bir şey gizliyordur. Bunlara karşı dikkat et. Kim senden ne gizliyor? Kim gerçekte sana neyi yansıtıyor? Ay kartı geldiği için onları kombinize ediyorum. Kim senden ne saklıyor? Kimin gerçekte gerçek yüzü nedir? Kim seni manipüle etmek istiyor sevgili Boğa burcu? Bunları fark edeceksin. Bu bir. E, bu okey üçtü. Üç uyarı olarak da. Bir de gece uykusuzluklarına karşı dikkat et. Hani bu kadar çok düşünmek de seni birazcık yoracaktır açıkçası. Daha çok maneviyatta kalmak, yardım etmek, dua etmek, meditasyon yapmak, bunlar senin için çok önemli olacaktır. Zihin yorgunluğu sana hata yaptırabilir. Buna da dikkat et. Şimdi tılsım dörtlüsü ve ay kartı diyor ki ayrıyetten sen gizliden gizliye bir şeyler yapacaksın. Bir proje yaparsın, kimseye söylemezsin. Bir projeye başlamak, bir işe başlamak, gizli bir aşk, gizli bir ilişkide olabilir. Kendinle ilgili başlatabileceğin bir şeyler. Fakat bunları çok iyi dengelemen lazım. Bireysel olarak herkesin alacağı etki farklılık gösterecektir. Çünkü her boğanın karakteri bir değil. Yani kiminiz arkadaşlar gizli bir iş yaparsın, dersin ki ben bu, bu projeyi gizleyeceğim. Bu parayı gizleyeceğim. Yatırım yapacağım dersin. Başka biri de bunu çok yanlış çalıştırabilir. Ters bir iş olarak çalıştırabilir. Kötü bir iş olarak çalıştırabilir. O yüzden etkileri lütfen kendinize göre alın. Şimdi burada tutumlu olmak çok önemli olacak senin için. Ayrıyetten yardım etmek. Okey, ihtiyacı olanlara yardım et, o ayrı bir konu ama şimdi burada kendi değerini bilmek, tutumlu olmak, birikim yapmak, parayı idare edebilme noktalarında E, oldukça başarılı olacaksın ve bir şeyler sana bunu da öğretecek. Parayı kaybetmeyle ilgili korkuların var ama burası şifalanacak ve uzun süredir beklediğin, ertelenen konuların neyse tüm buralara bir şifa gelecek. Yani yeniden tazelenmiş gibi yeni enerjilerle hayatına devam ediyor olacaksın. Aile ile ilgili şimdi tılsım onlusu aile içerisinde, bakın tılsım onlusu değnek yedilisi. Özellikle aile içerisinde verilen bir mücadele. Mal paylaşımı olabilir, aileyle birlikte iş yapıyor olabilirsin, iş çevren, iş arkadaşların, çalışma arkadaşların, çalışanların, kendi şirketin, bunlar da bir ailedir. Yakın çevren, komşuların, iletişim halinde olduğun, senin yakınında, alanında olan aile derken bunları da kastediyorum. Burayla alakalı o, e, Şubat ayının yedisine kadar, daha çok yedisine kadar ama dokuzuna kadar yine alabilirsin. Bir mücadele söz konusu. Fakat burayı da dengeli götürdüğün sürece başarı senden yana olacaktır ve arkadaşlar Değnek altılısı. Değnek altılısı, yani muhteşem bir başarı var. Tüm bu verdiğin başarı, parayla ilgili konular, yakın çevren, iş hayatın, o bu şu, aşk hayatın, burada çok büyük bir başarı elde edeceksin. Başarı elde edeceksin fakat burası ay kartı, kule kartı beni korkuttu. Bayağı gizli şeyler açığa çıkacak. Eğer bu senden kaynaklı değilse, bak başkaları senden bir şey saklıyorsa bunu öğreneceksin. Bu seni birazcık üzebilir. Hani bana bunu nasıl yaptın gibi bir takım sorgulamalar yaşayabilirsin. Burayı bitirdik. Şimdi burada başarı görmek, takdir görmek, halk tarafından sevilmek, insanlar değnek altılısı. Halk tarafından sevilmek, insanlar tarafından sevilmek, bir belge almak, bir şeylerin sonuçlanması, negatif enerjiden kurtulmak, kendini aşmak, büyümek, para konularında yeni kazanç kapıları, yeni fırsatlar, güç elde etmek. Epeyce şanslı olacaksın. Ve burada büyük bir özgürlük var. Bakın mahkeme kartı aynı zamanda. Yeni yollar, yeni keşifler, yeni eğitim, yeni e, noktalar, sezgisel olarak da aynı zamanda çok güçlü olacaksın. Ben şu şekilde aldım. Şubat ayında birileri senden bir şey gizlemek istese bile bu açığa çıkıyor olacak. Açığa çıkıyor olacak. Ve burada birileriyle yardımlaşmak çok önemli. Bunun altını çiziyorum. Birine güzel bir söz söylemek bile hem o kişinin hayatını değiştirecektir hem de senin hayatını değiştirecektir sevgili Boğa burcu. Buna karşı dikkat edelim. Ve diyor ki bununla ilgili tarih vermeyeceğim ama ayın altısı, on altısı ve yirmi altısından sonraki süreç yine bireysel olarak, kişisel olarak tarihler farklılık gösterecektir. Burada bak hayatına bir adalet gelecek. Ertelenen işlerinde bir hızlanma, üzerindeki ölü toprağının kalkması, mahkeme kartı ve arkadaşlar değnek altılısının altına gelmiş. Hak ettiğin başarı, hak ettiğin takdir, hak ettiğin ödül. Pek çoğunuz burada çok ciddi bir yüzleşmeler yaşayabilirsiniz sevgili Boğa burcu. Şimdi her noktaya değindiğim zaman bazı arkadaşlarım kızabiliyor ama kızabilir. Hepimiz hata yapabiliriz. Eğer senin geçmişte yaptığın, üzdüğün, kırdığın birileri varsa o kişilerle de yüzleşebilirsin aynı zamanda. Şimdi burada oldukça güçlüsün. Yani arkadaşlar her zaman yağlı ballı olmuyor. Bizim hatamız varsa bununla da yüzleşeceğiz e, açıkçası. Yani bakın çünkü burada gizli kalan şeyler. E, sen eğer birinin kalbini kırdıysan, sen birini üzdüysen, bir şey yaptıysan bu açığa çıkabilir. Bunu da söylemek benim görevim yani. Sen muhteşemsin diye. Çünkü hepimiz çok farklıyız. Çok çok farklıyız. Değil mi? Bu videoyu kaç kişi izleyecek? Yaş aralıkları farklı, mesleği farklı, iyisi var, kötüsü var. Ee, yani iyi kötü okey tamam bunlar evet ama hep her şey bir öğreti. Yani hata yapabiliriz. Önemli olan o hatayı tekrar etmemek. Düzeltmek adına. Çünkü burada açığa çıkacak olan şey neyse şifa verecek sana. Yeni bir başlangıç, yeni bir farkındalık. Para konularında oldukça şanslı ve bereketlisin. Zaten dünya kartıyla bitiriyoruz arkadaşlar. Başarı görmek, takdir görmek, onay görmek, bir sürecin senin için bitmesi. Kova, terazi, ikizler.
Ee, Kova, terazi, ikizler, yay etkili olanlar, yay burcu, yay etkili olan boğa burcu arkadaşlarım ekstra bir şanslısınız. Kova, terazi, ikizler etkili olan arkadaşlarım ekstra bir şanslısınız. Bir de boğa, başak, yani boğaya boğa, başa başak olanlar birazcık daha bir şanslı olabilirsiniz. Daha çok para konularında sanki bir şeyleri idare etme noktasında daha çok şans elde edeceksiniz. Şimdi tamam, dünya kartı geldiği için artık e, burada bir tamamlanma arkadaşlar. Yurt dışıyla bağlantılı konular olabilir. Yeni eğitimlere başlayabilirsin. Online işlere başlayabilirsin. Alanının genişlemesi, büyüme noktalarında da oldukça başarılı olacaksın sevgili Boğa burcu. Bir de şöyle bir bakalım ne gelecek diyelim. Arkadaşlar şimdi bazılarınız yengeç ve ikizler burçları ile zıtlaşabilirsiniz. Bu da küçük bir etki. Hepiniz faydalanmayacaksınız. Bazılarınız yengeç ve ikizler burçlarıyla sıkıntı yaşayabilirsiniz. Buna karşı bir dikkat edin ve bu daha çok parayla alakalı bir konu olabilir. Yani bir mobbinge uğratabilir seni ama orası da sana bir e, farkındalık ulaştıracak. Yani burada yeni maceralara atılmak, yeni hedefler, yeni umutlar. Güzel. Güzel geldi. Peki diğer etkilere bir bakalım. Hayatının kontrolü elinde olacak. Yani burada ne kadar curcuna olursa olsun. Gücü eline alacaksın. Gücü eline alacaksın sevgili Boğa burcu. Şöyle bir bakalım. Kalp geldi. Şimdi bu ay Şubat ayında kalben hareket etmek, kalp merkezinde kalmak e, oldukça sağlıklı olacaktır senin için. Sevgi göndermek, sevgi enerjisinde kalmak, sevgiyle bakabilmek ekstra bir şans da olacak. Ve diyor ki aşk diyor arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Şimdi aşk için ayrı bir açılım yapacağız ama gerçek aşk yüreğini ortaya koymak, bir şeyleri kalpten ve candan istemek. Yani ne istiyorsan kalpten iste, ne istiyorsan candan iste. Arkadaşlar bir dua etmek vardır. Bir de yana yana dua etmek vardır ya. Hepimiz yaşarız bunu değil mi? Hani Allah'ım şu olsun olsun dua ederiz. Ama bir de bir şey de canımız çok yanar ya, sıkışırız. Gerçekten çok isteriz. O çok başka bir şey. Peki bakalım birazcık ondan bahsetti. Tekrar karıştıralım kartlarımızı. Şöyle bir gelsin bakalım. Tefekkür. Şimdi bak bu ay aynı kart koçlarda da geldi. Bazı olaylar senin için başa saracak. Yaşadığın şeyleri tekrar ediyor olacaksın. Bunun nedeni de şu. Orada çözülmesi gereken bir şey var. O yüzden. Şimdi diyor ki başa sarma olayların tekrar etmesi kısır döngü. Bakın işte az önce dedim ya, her boğa bir değil. Bazıları e, birazcık sıkışabilir. Bazıları da tüy gibi hafifleyebilir. Gerçekten muhteşem bir başarı elde edebilir. Evet, neticede hepinizin süreci güzel olacak ama dikkat etmen gereken şeylere dikkat ettiğin sürece.
Bakalım bir diğer etki nedir? Masumiyet, saf, iyi niyetli yaklaşımlar. İşte arkadaşlar söylediğimi zaten kartlar teyit ediyor. Saf niyetli olmak, sevgi enerjisinde kalmak, hani birine bir gülümsemek bile, selam vermek bile, hal hatır sormak bile çok önemli olacaktır. İşte hayat ayrıntılarda gizli arkadaşlar. Peki bakalım anahtar geldi. Bazılarınız arkadaşlar belki bir mülk alma, alım satım gibi konular söz konusu olabilir. Doğru yolu bulmak, aramak ve çözüm üretmek doğru kapının doğru anahtarı. Her anlamda hem doğru kapının doğru, bilginin anahtarı, paranın anahtarı, barışın anahtarı. Peki bu konuda oldukça şanslısın. Bak ne kadar şanslı. Peki bir de melek kartını alalım bakalım. Melek kartından neler gelecek diyelim. Ve dua etmek. İşte kartlar beni destekliyor arkadaşlar. Tarotu çok ayrı seviyorum biliyorsunuz. Meleklerine yüreğini dök. Bakın duadan bahsettik. Meleklerine yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle. Meleklerinden yardım iste ve yollarından çekil diyor sevgili Boğa burcu. Sen iyi niyetliysen, kalbin gönlün temizse, doğru işler yapıyorsan tabii ki şans da bereket de senden yana olacaktır. E, korunacaksındır. İyilik her zaman kazanır arkadaşlar. Bunun altını çizelim. Peki hafifle dedim. Yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek. Şimdi burada kule kartında <laughs> evet birilerini hayatından atıyorsun ama e, bunu kavga olarak da yorumladım ya ben. Yavaş yavaş at yani, yavaş yavaş çıkart. Tatlı tatlı. Hani sen bana zarar veriyorsun değil de işte orada bir belki hani kıvırmak, tatlı tatlı uzaklaşabilirsin. Peki bir diğer melek kartına bakalım. Ve şifa yolu. Bakın arkadaşlar hep sevgiden şifadan, hep sevgiden şifadan bahsetti. Senin sevgin karanlığı aydınlatacak, kalplere sevgi tohumları ekecek ve sonra sevginin pembe gülleri senin için de açacak dedi. Yani zaten her şey düzelecek diyor. Yeter ki sevgi enerjisinde kal, iyilik enerjisinde kal sevgili Boğa burcu. Zaten sen öylesindir yani sevgili Boğa burcu. Biz seni biliyoruz. Peki bakalım bir de arketip alalım Boğa burcu arkadaşım için ve vizyoner geldi arkadaşlar. Şimdi arketip mesajında şöyle yapalım. Olumlu taraf nedir? Bak diyor ki başkalarının henüz kavrayamadığı tasavvur etme kapasitesi. Ay bu çok güzel. Bu sana verilecek bak. Başkalarının henüz kavrayamadığı tasar, tasavvuf etme kapasitesi, kişisel kazanç beklemeden bir vizyonu açıklamaya istekli olmak. Bilgiler de gelebilir, vahiyler de gelebilir. Aslında burada birazcık gönüllülükten bahsetti. Sen birazcık gönüllü olacaksın bir şeylere. Peki bunun gölge tarafı nedir? Bakın. Hep iyi ve kötü taraf vardır. Peki gölge tarafı nedir dediğimizde içgörülerini en yüksek teklifi verene satmak.
İçgörülü. Herkes bunu kendi mesleğine göre alabilir arkadaşlar. İşte çünkü bu e, belki bazı zamanlarda işe yarayabilir. Neticede burası dünya alemi ama bu zamanda buna dikkat et diyor. Yani şöyle düşün, bir iş yapıyorsun ya da işte e, burada e, gerçekten amaca hizmet eden bir işse onu çok pahalıya satma diyor mesela. Her iş için söylemiyorum tabii ki, meslek için değil. Burada daha çok böyle bir bilgi, işte maneviyat, danışmanlık gibi gibi de. Vizyonunu daha kabul edebilir, kılmak için ödün vermek. Yani aslında birçok tavizden bahsediyor. Yani burada seni başarıya götürmek için çirkin tavizler vermene gerek yok dedi sevgili Boğa burcu. Çok güzel mesajlar arkadaşlar. Bir diğer etkiye bakalım. Burada yok. Şöyle bir bakalım. Ve merhametli. Bakın yine merhamet ve sevgi aktı. Olumlu nitelik, göz ardı etmeye yeğlemeye, göz ardı etmeyi yeğleyeceğiniz kişilere yardım etme kapasitenizi geliştirir. Yani belki normal şartlarda görmediğin kişilere bile yardım etmek. Önceden verdiğim örnekler vardı ya, hani böyle bir koşuşturma halindesin. Karşına bir kuş çıktı ya da bir kedi çıktı ya da başka bir şey oldu ya da yerde bir ekmek gördün mesela. O koşuşturma halinde bile orayı çalıştırabilmek, yardım edebilmek, işte o yerdeki ekmeği kaldırabilmek gibi. Ne kadar hayat, ne kadar ayrıntılarda gizli. Bu farkındalığa ulaşacaksın. Zaten sen öylesindir de hani ekstra bir şey gelecek. Peki bunun gölge tarafı nedir dediğimde, sunduğunuz yardımın görülüp takdir edilmesi için zorlar. Hani burada şey vardır ya, bazı insanlar bakın ben buna yardım ettim der, sosyal medyada paylaşır. Bakın ben şunu yaptım der, gösterir. Bu tarz insanlarla da karşılaşabilirsin bu arada, dikkat et sevgili Boğa burcu. Ee, birileri seni buna da kışkırtabilir. Hani yardım yaptın mı görmedik, göstersene bakayım gibi <laughs> gibi. Yani bu enerjiler çok farklı çalışır arkadaşlar. Bu şekildeydi. Her şey gönlünce olsun. Lütfen abone olmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.